Merhaba arkadaşlar. Bugün nişastalı un kurabiyesi yapacağım. Bunun için öncelikle malzemeleri veriyorum. iki yüz elli gram tereyağı, bir adet yumurta, bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı nişasta, iki üç su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir portakal kabuğu rendesi. Öncelikle malzemelerimi, yumurtayı, tereyağımı, pudra şekerimi ve nişastayı koyarak karıştıracağım. Şimdi arkadaşlar yağımız ve şey çok güzel eridi. Kabartma tozunu, vanilyasını ve portakal kabuğunu koyup bunları da karıştıracağım. Şimdi unumuzu kontrollü bir şekilde koyacağız. üç su bardağı unumuz vardı burada. Bunu önce iki su bardağı kadarını koyacağım. Sonra gerekirse tekrar ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi bundan istediğimiz büyüklükte parçalar alacağız. Bu şekil tepsimize düzeceğiz. Sonra da yüz altmış derecede on beş dakika pişireceğiz. Önceden ısıttığımız fırında. Şimdi bunu yüz altmış derecede pişireceğiz on beş dakika kadar. Ondan sonra alıp üzerini süsleyip servis yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kurabiyemizi fırınımızdan aldık. Servis tabağımıza koyduk. Üzerini pudra şekeriyle süsleyeceğiz. Sonra soğuduktan sonra servis yapacağız. Kurabiyemiz hazır. Şimdiden yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.